Herkese yeniden merhaba. Dün biberlerime çapa yapmıştım. Bugün de nasıl çapa yaptığımız biberlere su veririz zarar vermemek için. Onu göstermek için bu videoyu başlattım arkadaşlar. Aslında bu videoyu çekmeyecektim ama çapa yapan arkadaşlar biberlerini, fidelerini kurutmasın diye bu videoyu başlattım. Şimdi suyumuzu böyle şu kök kısmından, şuradan, tepeden vermiyoruz. Şöyle çember bir şeklinde, çember çizer gibi şu şekilde suyumuzu veriyoruz. Şöyle bir biberimizin etrafını dönerek iki tur sulama yapıp geçiyoruz arkadaşlar. Çapa yaparken kök kısımları topraktan oynamış olabilir diye sulamamızı bu şekilde yapmalıyız. Direkt tepeden su verirsek daha çok kök kısımlarının topraktan ayrılmasına neden olacaktır bu sulama. Ama bu şekil sulama yaptığımız için hiçbir şey olmayacak. Eğer ki kendini topraktan bırakan damarlar varsa bu şekilde daha tutacak. Benim suyum bitti, doldurup geliyorum. Suyumu tekrardan doldurup geldim. Arkadaşlar her şeyin bir püf noktası var. Yeni çapa yapmış olduğumuz fidelerimizin püf noktası, sulama püf noktası da bu. Bu şekilde suluyoruz. Zarar vermemek için. Bitki yetiştirirken püf noktalarına uyarsanız bitkileriniz sizlere daha güzel verim verecektir. Çiçek olsun, zepse olsun, hepsinin ayrı ayrı püf noktaları var arkadaşlar. Bunları bilirseniz yetiştiremeyeceğiniz hiçbir şey yoktur. Şöyle bir de fidelerimin arasında karpuz fidesi var arkadaşlar. Kıymadım çekip atmaya. Dedim yaşasın o da biberlerin arasında. Bakalım nereye kadar şey yapacak, uzayacak. Havalar ısınınca zaten karpuz fidesi biraz Mersin'de yetiştirmek zor. O yüzden ben de şimdilik havalar serinken burada bir de domates fidem var. Karpuz fidesini çekip atmadım arkadaşlar. Bakın domates fidemin üzerinde de böyle domateslerim var.
Biberlerimin hepsini tek tek sulamasını yapıp geçiyorum. Şurada kovalarda da var. Kovalarımın toprakları biraz nemliydi. Bugün onlara dokunmayacağım. Su vermeyeceğim. Bir iki gün sonra yalnızca şunun toprağı biraz kuru. Ona vereceğim. Diğerlerine vermeyeceğim. Fazla su verirsek de topraklarını bozabiliriz. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Benim sulama yöntemim böyleydi. Sizler nasıl suluyorsunuz? Videonun yorum kısmına yazarsanız beni sevindirirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.